Namazda mani bir necaset değildir. Hmm. Kir başka bir şeydir, necaset başka bir şeydir. Evet. Dolayısıyla iş elbisesi diye bu makineyle uğraştığını söylüyor bu arkadaşımız. Hmm. Dolayısıyla üzeri yağlanıyordur, muhtemelen paslanıyordur. Ancak necaset kendisine bulaşmıyordur. Bu ise üzerinde kirlilik var demektir ki kir ise namazın sıhhatına mani değil. Evet. Ama şunu ifade etmek gerekir ki, namazda Müslüman Allah'ın huzurunda durur. Dolayısıyla ayet-i kerimenin de ifade ettiği doğrultusunda en güzel elbiselerini giyerek zinetini takınarak Mevla'nın karşısında durması gerektiğinden dolayı e, İbn Abidin gibi Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman iş elbiseleriyle veya gece elbiseleriyle işte pijama, şortman tarzı elbiseler ile namaz kılmanın mekruh olduğu ifade edilir. Ee, yoksa namazın sıhhatı meselesi evet. değildir. Namazın sıhhatı açısından necaset yoksa setre avret dediğimiz avret mahalli de örtülmüş ise hı hı. E, bu kişinin namazı sahih olur. Hı. Ama eğer üzerindeki elbise dediğimiz gibi gece elbisesi, ev elbisesi yani e, işte bir saygın bir kişinin önüne çıkamayacağımız tarza bir elbise ise hı hı. E, o tarza bir elbiseyle namaz kılmanın mekruh olduğu ifade edilir. Hı hı. O yüzden bu kardeşimize e, tavsiyemiz ee, çalışırken illaki bir tulum tarzında bir şey kullanabilir ee, ve üzerine o ya pas, kir gibi şeyler o tulum'a sirayet eder. Namaz kılarken onu çıkartıp da içindeki kendi elbiselerine namaz kılması en azından bu kerahatten kurtulması evet. için yeterli olur. Ama namazın sıhhatiyle irtibatlı değildir. Tamamıyla bu namaza kişinin göstereceği saygıyla. Ki, Efendi Hazretlerimize nispet edilir. Ee, Yanında yakın hizmetinde bulunan hocalarımız bize aktarmışlardı. İşte normalde yatmadan önce Efendi Hazretlerimiz abdest alıyor. Sağlıklı dönemindeyken abdest alıyor. Tabi abdest aldığı zaman iki rekatta abdest şükür namazı kılacaktır. O ise biraz sonra yatacak. Ama sanki dışarı çıkacakmış gibi bütün elbiselerini giyiyor, çoraplarını giyiyor, meslerini dahi giyiyor ve iki rekat namazını kılıyor ve tekrardan onları sil baştan çıkartıyor ve o şekilde ıstıraat mekanına çekiliyor. Bu kişinin namaza göstermesi gereken bir eylemi ortaya koyuyor. Belki bizler o gibi yapamayız, yapmacık olur bizim yaptığımız ama en azından bu manada iş elbisesi gibi, eşortman gibi yani dediğimiz gibi saygın bir insanın önüne çıkamayacağımız elbiselerle namaza durmamız her ne, her ne kadar namazın sıhhatına mani olmasa da kerahattan hali olmayacaktır. Bu konuda da titiz davranmamızı tavsiye ederiz inşallah. Evet hocam.